Püh. Gene kötü atladık.
Sen ne yaptın oğlum ya?
Kaç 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 kaç. Ya önümüzde kimse yok. Hadi inşallah. Hadi bir şeyler alacağız. Hadi hadi. Bismillah bismillah bismillah. Baba korkudan var ya. Prefire atı korkudan. Pusmuş öyle bekliyor baba. Yumruklasan onu Allah'ını seversen ya. Bak hele adamların hepsi öldü. Adam kalmadı. 44 MS'e düştü. Aşağı indim 500 MS.
Adam geliyor. Karşıda adam var. İşte.
Ya kendi kendine eğiliyor ya. Ben eğmedim ha.
Gel yukarı gel, yukarıda adam var. Şurada.
Allah Allah.
Sol.
Bir saniye abi. Çok kötü silahlarla karşıyayız. Şunu uçuracağım ben. Sürpriz.
Adam kendine bıraktı. Ya düzgün bir silah yok mu ya? Yarım saattir çaba göstereyim burada. Şunu alabilir miyim?
Adam geldi yine.
Abi bütün 556'ları aldın ya.
Al. Bıraktım. Gel gel al gel.
Diğer adamlar nerede?
Adam geldi havadan. İyisin. Canını azaltmıştım zaten.
Allah Allah. Kimse ateş de etmiyor. Ne yapak? Bir yukarıya falan pusuyorlar. Aha ses aldım. Yapma be. Benim kilim mi? Çekmez demiş inşallah.
Bana sıktı. Önünde. Helal.
Mermi ulan öl. Öl artık.
Buraya Cumali burayı sislediler.
Nereye? Ben niye şu 3x'i alamıyorum ya?
Yok mu bir tane çakmam bunlara?
Yo yo dur geliyorum.
Ha buradalar.
Uçtum oraya.
This ends now, Megatron.
Ya yanlışlıkla iptale bastım. Püh. Bir molotof sallayak ya.
Prime still breathes. How tedious.
İkisi arda arda gelse var ya Cumali. Karbon için, sırf karbon için bile atarım ya şu an. Arda arda değiller ama.
Göster. Püh. Yemin ederim gene tuhaf bir maç oluyor ya. Bu akşam niye bu kadar tuhaf bir maç dönüyor ya? Hadi gidelim abi.
Hadi git.
Aracı aldık. Hızlıca buradan kaçtık. Saldım aracı abi.
Elimde ameliyle bindim bunu. Adam var önümüzde var.
Aha, ileride adam var.
Yolda ateş ediyor.
Ekranım ters döndü biliyor musun?
Bunu çek bunu. Bunu çek bunu.
Tableti yanlışlıkla ters çevirdim.
Adam var solda uçuyor. Araç geldi ha. Bomba at oraya. Bir araç daha geldi Cumali. Adamın kiliymiş oğlum, çeksene. Yanıyor bu arada adam. Helal.
Yakarım, kül ederim adamı.
Yandı mı ikisi de?
He, onlar yandı da benim kili çekti herhalde ya.
Diğerini de adam vurmuş bu arada.
Birini ben vurdum da diğerini de o vurdu. Ama baygın da o da.
Ben de senin kilin diye çekeyim dedim. Baktım bana geldi kilin. Haydi.
Sıfır sıkıntı. Hadi gidelim, let's go. Güzel yaktım ama yana yana koşuydu.
<laughs> Ben hala bir şey arıyorum bu arada.
Adam var burada. İkinci kat. Ateş bizi çağırıyor.
Aşağıda adam var mı? Biri yeni girdi içeri. Burada olması lazım.
Alttakine girdim.
Gir. Canı az. Bak bir cana. Aynen.
Aynen kanki. Megatron geldi.
Sen vuracaksın diye vurmadım.
Dur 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 dur. Şş, şş, şş. Gelme be.
Kaçıyor bu. Kaçıyor mu? Yok kaçmıyor.
Kim kimi?
Prime still breathes. How tedious. Prime! You always arrive late to the party.
Ah be o kili. Vallahi çektim be.
Helal lan sana.
Abi mermim yok yalnız. Aa vallahi Optimus çıldırdı bana geliyor.
Ne mermisi? Cumali çek onun kilini. Cumali vurayım mı? Oyuna bak. Burada adam öldürdü bak.
Aa geliyor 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 gel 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 içeri gel. Canım yok.
Şöyle savaşçılar manyak.
Optimus o. <laughs> Hayır kimse yok orada, niye ona saldırıyor?
Boş Megatron'la savaş.
Gel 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 içeri gel abi gel.
İçerideyim içeride.
Araç.
Araç. İçeride adam. Dışarı çıktı tekrar.
Allah senin belanı vermesin be. Geri ona bindi ya lan.
Kaçıyor mu?
Herhalde.
Araba oldu. Muhtemelen arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Bırak kaldırsın.
O neydi ya?
Ne?
Tuhaf bir oyun döndü daha burada, yemin ediyorum. <laughs>
Adam var, adam var, adam var. Kilini çekti bak.
Optimus gene birini katlediyor. Birini katlettim o.
Arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Bin bin. Bin arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Püh.
Gel. Adam geldi.
Aa, adam geldi adam. Daldım abi gelsene.
Bomba atacağım oraya.
Geldim.
Bekle, gitme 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 gitme.
Arkandayım, oyna. Çok iyisin. Tekrar öldür lan sen. Mal.
Ya bu adam kaç sefer gelip ölecek ya. Optimus'a bak.
Canı çoğalmış herhalde geri ya Cuma. Haydi ket.
Kendini mi patlattı, ne yaptı o acaba?
Vallahi bilmiyorum da haydi gidelim.
Oo çok kastı. Bindim abi. Sendeyiz. Aa, Optimus vuruyor herhalde ha birilerine.
Biliyorum işte o yüzden.
Üstüne gitme abi, üstüne gitme, o sıkıntılı. Eve girmemiz lazım.
Ne gitmeyeceğim ben?
Bir de alan dışındayız ha şu anda.
Burada adam var mı diye baktım da.
Yo yo, burada yok, kimse yok. Optimus'u sal, Allah'ından bulsun abi, boş ver.
<laughs>
Ya var ya.
Kaç kilo var Cuma?
32 var abi.
Oo iyi iyi. Daha 20,
Arkamızdan geliyor. Vallahi arkamızdan geliyor.
daha 26 kişi var Cuma.
Ölmezsek güzel bir kill alabiliriz abi. Ama ölürsek şeyin videosunu koyacağız. <laughs> Zerre-i miskal kadar enerjim kalmadı ha. Adam var. Onlar ne yapıyor la? Hayır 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 kanki, sakin ol.
Amel attın mı?
Vay be, nasıl otluyor, nasıl otluyor. Ya benim oyunda bir tuhaflık var ya. Vallahi çok değişik bir şekilde yavaş hareket ediyor.
Şeyden işte MS'ten Cuma.
Uzi beni bir an korkuttu.
32 4, 4'te burada vurdum o 36. Haydi gidelim gel.
Şu M7'yi alacağım ya.
Bekleme. Al al hadi.
Bak hele, hareket etmekte zorluk çekiyorum şu anda.
Ama benim MS'im iyi bu arada. 20 benim MS'im.
Abi Optimus gene karşımızda.
Benlik değişmedi.
Ya biz bunu ne zaman...
Olsun yapacak. Yapacak bir şey yok.
Aa şey olmuş ha, araba olmuş.
Dalacağım zaten. Daha dönüşemiyor.
Daha dönüşemiyor mu?
Yok.
Patlatak mı? Ne diyorsun?
Hatta
Ya sabahtan beri.
Your courage inspires us all.
Ne arabasını çaldım.
<laughs> Aa, araba gidiyor, araba gidiyor bak.
Aa sana tamam sakin ol gördüm.
Maximum overdrive.
Canımın çiçeği, içimin çiği.
Vursan abi ona. Vurursan kafayı dalarık direkt. Kornaya bassan, korna falan var mı?
Sen in vur. Var var.
Vurman lazım. Çarparsan veya o çarparsa şey olur. Korkudan durmuyor ha Optimus ya. Selam aleyküm. Oha mermi değmiyor.
Roll for freedom.
Şimdi
Oha lan sandığına bak. Şunun kaskını alak. Dur abi şu şeyi bir değiştiren bir. Dur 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 acele etme. Dur dur abi gel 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 ben almadın gel. Ya dur işte. <laughs> Aa.
adam uçuyor işte.
Dur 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 ezmeyesin dur. La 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 la.
Do not grieve.
Yukarıda. Helal. Şuraya gitse de bunu etkinleştirek.
Ya abi Allah'ını sevsen. <laughs> Şunu etkinleştirek nasıl ya? Bir şey değil mi?
Oğlum bizim tankımız bu bizim.
Adamın önüne düştüm. Dedim ki vururum sen bastın gidiyorsun. Hemen binmek zorunda kaldım.
<laughs> Yalnız indikten sonra benim kaçışım.
<laughs> Hemen direkt bindim vallahi dedim tamam bu beni satıyor.
<laughs> Kakaya bindim kaçıyorum hemen.
Your courage reignites my spark.
Adamların kafasını karıştırdım oğlum. Daha ne yapayım ben sana?
O değil çabuk çabuk patladı ha. Vallahi güzel vurdular.
Adamların kafasını karıştırdım. Sen de vurdun orada.
Neredeler?
Vallahi görme gibi bir ihtimalim yok ki. Ama burada bir tane var.
Aha.
Dur bakalım hele. Bilmeyin. Neden in?
Adam bomba çekti ya.
Araç geldi. Araç geldi. Araç geldi. Bin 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 çabuk bin.
Roll for freedom.
Bin çabuk.
Geldim.
Aa burada var. Bak bir tane baygın var burada.
Aa dur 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 dur. Baygını çekeceğim.
Gel.
Abi durmuyorsun ki.
Oğlum durmuyor durmuyor. <laughs> Kamyon ya bu. Dur.
Basıyorum frene durmuyor. Ha gördüm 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 bak şimdi bak önümüzde bak. Dayı sesini çıkarma bak.
Maximum overdrive.
Oo, kit basıyor.
İnme inme. Gidin geri.
Kanki vurma vurma. Biz de sendeniz, biz de sendeniz. La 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 nasıl tarıyor bak bak nasıl tarıyor.
Bak ya.
Binecek ha o. Ne yapıyor la o?
Bütün tuşlara bastı Cumali.
Ana nasıl değmedi lan? Jim sıfır şeyle bakıyor ha. Baba o vurdu ha, vallahi vuracak. Çıldırdı. <laughs>
Critical damage, but I still function. Do not grieve.
Abi bir insene, bir insene. Püh, patlattın mı? La oğlum bir dur la.
O canım az Cumo.
La la bayacak beni. La yeter artık.
Baba.
Yeter ya.
Çıldırdı lan adam.